Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın hayatını kısaca arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Şuayb, Medyen halkına gönderilmiş bir peygamberdi. Medyenlere verilen sayısız nimetler onları şımartmıştı. Kendilerine verilen pek çok güzelliğe karşı bunları verene teşekkür etmeleri gerekirken onlar bunun tam tersini yapıyorlardı. Çeşitli hileler, alışverişte ölçü ve tartıya dikkat etmeme, halkın malını kötü gösterip düşük ücretlerle satın almak gibi kötü fiiller onlar için övünç kaynağıydı. Halkın içinde bir tarafta hakkını alamayan mazlumlar, diğer tarafta şımarık ve kendisini uyanık zanneden zalimler vardı. Hazreti Şuayb son derece mütevazı, halim selim, yumuşak huylu bir insandı. Kavminin yaptıklarını görüyor, onların akıbetlerinin iyi olmadığını sık sık hatırlatıyordu. Kavmine, ey kavmim, Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Ölçeği de teraziyi de eksik tutmayın. Ben sizi hayır ve bolluk içinde görüyorum. Bununla beraber yine de sizi kuşatacak bir günün azabından korkuyorum. Ey kavmim! Ölçerken ve tartarken adaleti yerine getirin. Halkın malına densizlik etmeyin ve yeryüzüne fesatçılık yaparak fenalık etmeyin. Eğer mümin iseniz Allah'ın helalinden size ihsan ettiği kar sizin için daha hayırlıdır. Ben sadece sizin iyiliğinizi düşünerek öğüt veriyorum, yoksa sizin üzerinizde bir bekçi değilim diyordu. Kavmi ona şöyle de cevap verdi. Ey Şuayb! Atalarımızın taptıklarını terk etmemizi veya mallarımızda dilediğimizi yapmaktan vazgeçmemizi sana namazın mı emrediyor? Oysa ki sen yumuşak huylusun ve aklı başında bir adamsın. Şuayb aleyhisselam dedi ki, ey kavmim! Şayet ben Rabbimden ispat edici bir delil üzerinde bulunuyorsam ve şayet bana o kendi katından güzel bir rızık ihsan etmişse, söyleyin bakalım ben ne yapmalıyım? Ben size karşı çıkmakla sizi men ettiğim şeylere kendim düşmek istemiyorum. Ben sadece gücümün yettiği kadar ıslah etmeye çalışıyorum. Muvaffakiyetim de ancak Allah'ın yardımıyla olacaktır. Ben yalnızca ona dayandım ve ancak ona döneceğim. Toplumda baskı, zulüm ve menfaat çetesini kurmuş olan Medyen'in ileri gelenleri düzenlerinin bozulmasını istemiyorlardı. Allah'ın peygamberi elinden geldiği kadar onları tek ve bir olan yaratıcıya çağırıyor fakat onlardan en ufak bir hareket göremiyordu. Hazreti Şuayb sık sık onları bu hastalıklardan kurtarmak, kurtarmak için nasihatler de bulunuyordu. Yine bir gün onlara şöyle dedi. Ey kavmim! Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil geldi. Ölçüyü ve tartıyı tam yapın, insanların eşyalarını eksik vermeyin. Düzeltildikten sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Eğer inanan insanlar iseniz böylesi sizin için daha iyidir. Tehdit ederek, inananları Allah yolundan alıkoyarak ve o yolun eğriliğini arayarak öyle her yolun başında oturmayın.
Düşünün ki siz az idiniz de o sizi çoğalttı. Bakın ki bozguncuların sonu nasıl olmuştur. Eğer içinizden bir grup benimle gönderilene inanır, bir grup da inanmazsa Allah aramızda hükmedinceye kadar sabredin. O hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Şuayb Aleyhisselam'ın kavminden ileri gelen kibirli kimseler ona dediler ki, ey Şuayb, ya mutlaka seni ve seninle beraber inananları kentimizden çıkarırız ya da dinimize dönersiniz. Hazreti Şuayb onlara şöyle cevap verdi. İstemek de mi bizi yurdumuzdan çıkaracak, istemesek de mi bizi yurdumuzdan çıkaracak veya dinimizden döndüreceksiniz? Hazreti Şuayb kavminin yola gelmesi için elinden geleni yapmaya çalışıyor fakat zalimlerin ileri gelenleri onu ve inananları beldelerinden çıkaracaklarını ilan ediyorlardı. Buna rağmen içleri yanan bir sürü mazlum ise bu çağrıya evet deyip bu mübarek insana iman ediyorlardı. Hazreti Şuayb halk ne kadar dil döktüyse de bir türlü tesir etmiyordu en sonunda. Ey kavmim! Bana karşı gelmeniz sakın sizi Nuh kavminin veya Hud kavminin veya Salih kavminin başlarına gelen musibetler gibi bir musibete uğratmasın. Lut kavmi de sizden uzak değildir. Rabbinizden mağfiret dileyin, sonra ona tövbe ile yönelin. Şüphesiz ki benim Rabbim çok merhametlidir, çok sevendir. Onlar dediler ki, ey Şuayb, biz senin söylediklerinin çoğundan bir şey anlamıyoruz. Ayrıca seni içimizde çok zayıf biri olarak görüyoruz. Eğer akrabaların olmasaydı seni taşa tutar, linç ederdik. Senin bize hiçbir üstünlüğün yoktur. Şuayb aleyhisselam onlara şöyle cevap verdi. Ey kavmim! Benim akrabalarım size Allah'tan daha mı değerli ki Allah'a sırt çevirip onu unuttunuz? Muhakkak ki Rabbim bütün yaptıklarınızı ilmiyle çepeçevre kuşatmıştır. Kavminin bütün karşı koymalarına rağmen Hazreti Şuayb hakkı anlatmaktan geri durmuyor fakat azgın ve sapkın olan ileri gelen zalimler yolları kesiyorlardı. Halkın onun yanına gidip bir şey öğrenmesine engel olmaya çalışıyorlardı. Halka şöyle diyorlardı. Eğer Şuayb'a uyacak olursanız kesinlikle perişan olursunuz. Bu tür tehditlerle insanları caydırma yolunu deniyorlardı. Hazreti Şuayb'ın bütün uyarılarına rağmen ahiretteki acıklı azap onlara bir şey ifade etmiyordu. Öldükten sonra dirilme fikrini unutan bu insanlar gittikçe azgınlıklarını devam ettirmeye çalışıyorlardı. Sonunda Hazreti Şuayb yüzünü onlardan öteye döndü ve şöyle dedi. Ey kavmim! Ben size Rabbimin gönderdiği gerçekleri duyurdum ve size öğüt verdim. Artık kafir bir kavme nasıl acırım? Yapılacak bir şey yoktu. Elinden gelen gayreti sergileyen Hazreti Şuayb tehditlerle beldesinden sürülmek isteniyor, çeşitli hakaretlere maruz kalıyordu. Nihayet kavmine şöyle dedi. Ey kavmim!
Var gücünüzle yapacağınız ne varsa yapın. Ben de görevimi yapmaya devam edeceğim. Perişan edecek azabın kime geleceğini ve yalancının kim olduğunu ileride anlayacaksınız. Bekleyiniz, ben de sizinle beraber bekleyeceğim. Medyen halkının bu umursamazlığı ve kendilerine gelen elçiye olumlu cevap vermemeleri pek yakında başlarına bir azabın geleceğini haber veriyordu. Kur'an-ı Kerim bu hususu şöyle anlatır. Hud suresinin doksan dört doksan beşinci ayetlerinde ne zaman ki emrimiz geldi, Şuayb ve beraberindeki müminler tarafımızdan bir rahmet sayesinde kurtuldular. Ve o zalimleri korkunç bir gürültü yakaladı da oldukları yerde çöküp kaldılar. Sanki orada hiç güzel gün görmemişlerdi. Dikkat edin, Semud kavmi nasıl helak olup gittiyse Medyen de öyle yok olup gitti. Değerli dostlarım, bu kavme ne malları ne de makamları fayda verdi. Yanlarına kalan sadece zalimlikleri ve ahirette ebedi olarak çekecekleri azap oldu. Dikkat edecek olursak her kavmin işlediği büyük günahlar var. Bizlere bu kavimlerin durumlarını anlatan Rabbimiz bundan ibret alıp aynı akıbete düşmememizi emrediyor. Ne mutlu ibret alıp yolunu şaşırmayanlara. Rabbim Hazreti Şuayb Aleyhisselam'a ve ümmetine salatu selam eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.